Arkadaşlar merhaba. Bugün 30 Ekim Çarşamba. Hepinize iyi günler. Yine gündemle alakalı önemli haberleri, gelişmeleri toparlamaya çalıştım. Bunları sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Dün bayram nedeniyle piyasalar kapalıydı. 29 Ekim Cumhuriyet Bayramımız da kutlu olsun. Şimdi öncelikle açıklanan bilançolar var. Bilançolarla başlayalım. Sonra gündemle alakalı önemli haberleri sizlerle paylaşacağım. Bayrak EBT Taban Sanayi ve Ticaret AŞ, EGEPO yani NASMET Özel Sağlık Hizmetleri 3. çeyrek 2024 3. çeyrek finansalları açıkladı. Şirket 70 milyon TL kar açıkladı. Şirket bir önceki yılın aynı döneminde 198 milyon TL net kar, bir önceki çeyrekte ise 1 milyon TL net zarar açıklamıştı. Aynı dönemde şirketin satış gelirlerinde yıllık %15, çeyreklik bazda da %25 artış olmuş. Plastik kart finansallarını açıkladı. 2024 3. çeyrekte 11 milyon TL kar açıkladı şirket. Şirket bir önceki çeyrekte 17 milyon TL kar, bir önceki yılın aynı döneminde ise 5 milyon TL zarar açıklamıştı. Aynı dönemde şirketin satış gelirlerinde çeyreklik bazda %9, yıllık bazda ise %13 daralma olmuş arkadaşlar. Bir tane bedelli sermaye artırım haberi var. Bu da Bayrak EBT Taban Sanayi ve Ticaret. Şirket 47 milyon 125 bin TL olan çıkarılmış sermayesinin %200 oranında tamamı bedelli yani nakit karşılığı olmak üzere 94 milyon 250 bin TL artırılarak 141 milyon 375 bin TL'ye çıkartılmasına karar verdiğini açıkladı arkadaşlar. Diğer bilançosunu açıklayan şirket Türk İlaç. Türk İlaç da 2024 3. çeyrekte 1 milyon TL net kar açıkladı. Şirket bir önceki yılın aynı döneminde 56 milyon TL net zarar, bir önceki çeyrekte ise 93 milyon TL net kar açıklamıştı. Aynı dönemde şirketin satış gelirlerinde yıllık bazda %36, çeyreklik bazda da %37,5'luk bir azalma var. Yani bilançolar genel itibariyle rakamlar düşük geliyor bilançolarda. Hemen hemen bütün şirketlerin finansallarını böyle özet biçimde finansallar açıklandıkça bu kanalda sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. Herkesin en azından haberi olsun bilançolardan. Yiğit Akü yeni borsaya halka arz olan şirketlerden biri. O da zarar açıkladı. Yiğit Akü 2024 3. çeyrek finansal sonuçlarında 240 milyon TL net zarar açıkladı. Yiğit Akü'de de bir önceki yılın aynı döneminde 354 milyon TL net zarar, bir önceki çeyrekte ise 222 milyon TL net kar açıklamıştı. Aynı dönemde şirketin satış gelirlerinde yıllık bazda %10,5, Çeyreklik bazda da %69'luk bir artış olmuş arkadaşlar. Ve son bilançosunu açıklayan şirkette Yayla Agro Gıda. Yayla Agro Gıda da 2024 3. çeyrekte 198 milyon TL net kar açıkladı. Açıklanan hasılat da 2.3 milyar TL, FAVÖK 268 milyon TL olarak açıklanmış. 2024 yılının ilk 9 ayında net kar geçen seneye oranla %33 daralmış Yayla Agro Gıda'da. Net satışlarında ise aynı dönemde %56'lık bir daralma varmış arkadaşlar. Bugün de bilançosunu açıklayacak şirketlerde Adel var, Akçansa var, Aksa var, AKGRT var, Garanti Bankası var, Big Chef var ve Teknosa 2024 3. çeyrek finansallarına bugün açıklanması bekleniyor. Yarın da Brisa ve TSKB ve Yapı Kredi Bankası'nın bilançosunun açıklanması bekleniyor. Bir sonraki günde yani 1 Kasım'da da AGESA ve Otokar'ın finansallarının açıklanması bekleniyor. Yani bankalar içerisinde böyle kar artışı en fazla beklenen piyasa tarafından Garanti Bankası arkadaşlar ve Garanti Bankası'nın bugün bilançosunun açıklanması bekleniyor. Yani bankalarda Garanti Bankası'nda diğer bankalar oranla karında biraz fazla bir artış bekleniyor arkadaşlar. Bakalım beklenti dahilinde bir bilanço açıklanacak mı? Açıklandığında da bunu kanalda sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Katılım Evim'le alakalı da bir haber vardı. Katılım Evim %55 ortaklık payımızın %79.85'e çıkartılması için Bir Evim Tasarruf Finansman AŞ'nin 121 milyon 38 bin TL nominal değerli 121 milyon 38 bin adet sermaye payına tekabül eden %24.85 ortaklık payının satın alınmasına yönelik görüşmelerin yürütülmesine yasal izinlerin alınması için de Bankacılık Düzenleme ve Denetleme Kurumu'na başvuruda bulunulmasına karar verilmiştir denildi arkadaşlar. Bu haberde paylaşıldı Katılım Evim'le alakalı. Yeo Teknoloji ile ilgili de bir haber vardı. Yeo Teknoloji ile Aksa Enerji Company Ghana arasında Gana'da kurulacak doğalgaz çevrim santralinin yüksek gerilim trafo merkezi ve enerji iletim hattının yapımı amacıyla 9 milyon 750 bin dolar artı KDV bedelle sözleşme imzalandı denilmiş arkadaşlar. Ben sizlerle kanalda bir şirket paylaşmıştım. Europower Enerji'de ciddi bir hareketlilik var. Muhakkak bunun grafiğine bakın diye. Europower Enerji, ben sizlerle bunu paylaştıktan sonra sanırım kısa sürede %25, %30'a yakın bir hareket yaptı yukarı yönlü. Grafiğini inceleyin arkadaşlar Europower Enerji. Bu süreçte aslında CV Enerji de güzel işler aldı. Onda grafiğine bakabilirsiniz arkadaşlar. Haftanın pazartesi günü ilk işlem gününde, dün zaten tatildi. Pazartesi günü ilk işlem gününde 8936 puan seviyesinden pozitif başlangıç yapan BIST 100 endeksi resmi tatil nedeniyle yarım gün işleme açık oldu.
Ve genel olarak pozitif seyrederek kapanışını %0.42 değer artışıyla 8946 seviyesinde tamamlamıştı. Toplam işlem hacmi pazartesi günü 24.6 milyar TL olarak gerçekleşti. Endekse dahil olan 66 hisse değer kazandı, 33 hisse de değer kaybetti. Endekse puan bazlı en yüksek pozitif katkı İstanbul Havalimanı'na 5 yıl süreyle yıllık 1.8 milyon ton jet yakıtı satışına hak kazandığını açıklayan Tüpraş'tan geldi. Evet, Tüpraş'ın da bu haberi paylaşıldı. 5 yıl süreyle İstanbul Havalimanı'na yıllık da 1.8 milyon ton jet yakıtı satışı yapacak Tüpraş arkadaşlar. Bankacılık endeksinde pazartesi günü %0.22 değer kaybı ve sanayi endeksinde ise %0.73 değer artışı vardı. Borsa İstanbul'un tatili nedeniyle işleme kapalı olduğu salı gününde küresel tarafta ABD piyasalarında karışık kapanışlar gözlemlenirken Avrupa piyasalarında ise çoğunlukla değer kayıpları görüldü. ABD borsaları bilançolarla hafif iyimser tarafta gözüküyor. Avrupa tarafında ise özellikle Almanya için resesyon tartışmalarının artması bölge borsalarına da satış baskısı yaptırıyor gözüküyor. Cuma günü bizde S&P'nin yani Standard & Poor's'un Türkiye ile ilgili kredi notunda bir iyileştirme ya da bir değerlendirme yapması bekleniyor arkadaşlar. Genel itibariyle bir iyileştirme olacağı yönünde bir beklenti var. S&P'nin bir kademe not artırmasını ancak görünümü de durağında bırakması bekleniyor. S&P Global Kıdemli Direktörü Gill de 1 Kasım'daki değerlendirmede not artışının mümkün olduğunu belirterek net rezervlerdeki iyileşme ve cari açığın hızlı şekilde daralması çok önemli. Yani bu iki nedenden kaynaklı daha çok bir not artırımı yapılacağı yönünde bir beklenti var. Türkiye'nin 5 yıl vadeli CDS risk primi de güne 269 baz puandan başlamış. Bunu da sizlere aktarmış olayım. Evet, şu aşamada sizlere aktaracağım haberler bunlar. Önemli gelişmeler oldukça borsayı ilgilendiren bunları kanalda sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. Videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Hepinize iyi günler, bol kazançlar. Burada belirttiklerim de yatırım tavsiyesi değildir. Kalın sağlıcakla.